Dünyada birçok canlı ve bir o kadar da yaşam biçimi vardır. Biz insanlar canlıların sadece bir grubunu oluştururuz. Aynı türdeki canlılar birbirinin benzeridir ama her birinin kendi içinde bireyden bireye değişen birçok farklılığı vardır. Bu farklılıklar nereden kaynaklanmaktadır?
Bitkiler ve hayvanlar bir kuşaktan bir kuşağa büyük benzerlikler gösterir. İneklerden buzağılar doğar, çam ağaçlarından genç çam ağaçları oluşur. Ama ne bütün buzağılar, ne çam ağaçları, ne de insanlar birbirinin aynıdır. Bir canlının yaşamını döllenmiş bir yumurta başlatır. Bu tek hücre hem anne hem babadan bir takım kalıtım bilgileri alır. Bu bilgiler hücrenin çekirdeğinde kodlanmıştır. Bu yumurta hiç durmadan bölünüp çoğalmaktadır. Hücreler birbirinden farklı dokular oluşturur. Bu dokular farklı işlevleri olan farklı organlara hayat verir. Sonuç, tek bir hücredeki kalıtım bilgilerinden oluşmuş, karmaşık ve bir eşi daha olmayan eksiksiz bir organizmadır.
Arkeologların bulguları, insanların yerleşik düzene geçtikleri ilk günden beri belirli bitki ve hayvan cinslerini yetiştirme gayreti içinde olduğunu gösterir. Bu gayret çoğunlukla olumlu sonuçlanmış ve yeni hayvan nesilleri yetiştirilmiş, bazı ürünlerin de nesli geliştirilmiştir. Ama bunlar daima kalıtımın işleyiş şekli bilinmeden ve anlaşılmadan önce deneme yanılma yöntemiyle elde edilmiştir.
Bir ırkın benzer yönlerini olduğu kadar farklılıklarını da yaratan unsur, hücrenin içindeki belirli ünitelerdir. Hücrenin çekirdeğindeki kromozom içinde bulunan bu ünitelere genler diyoruz. Kromozomlar D N A denen uzun moleküllerden oluşur.
D N A molekülü kıvrılarak uzayan bir merdiven biçimindedir. Üzerinde basamakları oluşturan daha ufak moleküller vardır. Bu ufak moleküller dört değişik türdedir. Değişik aralıklarla tekrarlanan bu dört molekül genleri oluşturur.
D N A'nın en önemli özelliği kendi kopyasını yapma yeteneğidir. Böylece her yeni hücre nesilden nesile aynı kalıtım bilgilerini edinebilmektedir. Birçok canlı için kromozomların sayısı yüzden azdır. Ama genlerin sayısı binlerle ifade edilir. Kromozomlar çoğaldıkça içlerindeki sayısız genler de çoğalır. İnsan ırkında yirmi üç çift yani kırk altı adet kromozom vardır. Her iki kromozomdan biri babadan, diğeri anneden gelir.
Bu iki iri yumurta ve etrafındaki sayısız spermler eşey hücresidir ki bunlara gamet diyoruz. Üreme organları tarafından üretilen bu cinsellik hücrelerindeki kromozom sayısı normal hücredekinin yarısı kadardır. İkiz kromozomların bölünmesi sonucu oluşmuşlardır. Demek ki her bir gamet sadece bir çift kromozoma sahiptir. Cinsel birleşme sonucu erkek eşten gelen sperm, dişi eşten gelen yumurta ile birleşir ve yeni bir birey yaratır. Böylece oluşan yeni hücrede ırkının özelliğini taşıyan adette kromozom vardır. Yeni hücrenin genleri anne ve babadan gelme genlerdir. Genlerin birleşmesi sonucu olabilecek bileşim alternatifi sayılamayacak kadar çoktur.
Bu ihtimaller elbette ki sınırsız değil ama trilyonlarla ifade edilir. Bu bileşimin nasıl olacağı tamamen rastlantıya dayanır. Genler son derece sabittir. İçlerinde kodlanan bilgiler geçmişten geleceğe bir süreklilik taşır. Çok eski nesillere geri gittiğimizde bile neredeyse önemli bir değişikliğe rastlanılmaz. Gene de genlerde bazı değişiklikler olabilir. Organizmadaki genlerin sayısının çok yüksek olması, bazılarında değişiklik görmemize neden olur. Her beş kişiden ikisinde değişik bir gen olma ihtimali vardır. Genlerin organizma üzerinde fark edilebilir bir etkisi yoktur. Değişikliğe uğrayan gen, genellikle değişmeyen eşinin baskısı altında kalır ve böylece etkisiz bir konumda olur. Değişikliklerin oluşumu tamamen bir rastlantı sonucudur.
Ancak bazı dış etkenler değişiklik olması ihtimalini arttırabilir. Röntgen ışınları ve radyasyon gibi etkenler bu değişikliklere yol açabilir.
Kalıtsal arızalara neden olan en belli başlı değişiklik, kromozom sayısında karşılaşılan değişiklikle bir kromozomun bir diğer kromozoma bağlanmasıdır. Her iki halde de oldukça sakıncalı sonuçlar doğacaktır. Normal bir insan hücresindeki kromozom sayısının yirmi üç çift olduğunu görmüştük. Down sendrom da denilen doğuştan gelen Mongolizm hastalığında kromozom sayısı kırk altı yerine kırk yedidir. Genellikle yirmi birinci kromozom çiftinde fazladan bir kromozom bulunur. Mongolizmi olan bir çocuğun annesinin diğer çocuklarında da bu arızanın görülmesi beşte bir gibi yüksek bir ihtimaldir. Hiçbir kromozom anormalliği olmayan annelerde bile Down sendromu ihtimali yaşla artar.
Çocuklarına kalıtsal bazı sorunlar geçirmekten çekinen anne ve babalar için günümüzde bu konuda etkili önlemler alınabilmektedir. En önemli etkin amniyosentez tekniğidir. Cenin anne rahminde amniyon kesesi denilen sıvı dolu bir kesede büyür. Bu kesedeki suyu tahlil ederek doğacak çocuğun kromozomları tespit edilebilmektedir. Bu suyun hücreleri bir kültür ortamında tutulur. Görünüm kolaylığı için renklendirilir ve bir mikroskop aracılığıyla bunların fotoğrafları çekilir. Çok belirgin bir görünüm kazanan kromozomların incelenmesinde, Mongolizm de dahil yaklaşık kırk değişik kalıtım arızasını tespit etmek mümkündür.
Kalıtsal arızalardan biri de orak hücreli anemi denilen kalıtsal bir cins hemolitik anemidir. Kansızlığa yol açan bu hastalığın genlerine çoğunlukla zencilerde ve Akdeniz ikliminde yaşayan insanlarda rastlanır. Bu tür genler kana renk veren hemoglobin dokusunda bir bozukluğa neden olurlar. Bu hastalıkta al yuvarlar uzayarak bir orak biçimini almakta ve oksijenin hayati dokulara ulaşmasını güçleştirmektedir. Bu kalıtsal arızanın faydalı olduğu ilginç bir durumsa, bu hastalığı kromozomlarının sadece birinde taşıyanların bu bölgelerde çok yaygın ve tehlikeli bir hastalık olan sıtmaya karşı özel bir dirence sahip olmalarıdır.
Ne var ki bu hastalığı hem anne hem de babalarından alıp her iki kromozomda da böyle bir arızası olanların yaşama şansı fazla yüksek değildir. Bir kişinin genlerinde bu hastalığın olup olmadığı basit bir kan testiyle belli olur. Anne babaya kalıtsal konularda bilgi verirken bu noktayı da gözden uzak tutmamak gerekir.
Anne ve babaya ait özellikler, ailenin sağlık geçmişi ve klinik testler kalıtsal konularda yeterli bilgi edinilmesini sağlar.
Kalıtımda önemli ve hayret verici olan nokta, elbette ki ondan kaynaklanan arızalardan çok, kromozomlardaki son derece karmaşık bilginin nasıl olup da böylesi açık ve bozulmadan korunabildiğidir. Her bir birey tektir ama bütün bireylerin ırktaşlarıyla paylaştıkları müşterek kalıtım bilgileri vardır. Dünyadaki bireylerin hepsi aynı atadan gelir. Bir anlamda herkes birbiriyle akrabadır. Gene de bir ferdin daha yakın olduğu kişiler vardır. Bir ailedeki her çocuk birbirinden farklıdır ama onlar çevrelerindeki diğer insanlardan daha çok anne babalarına ve diğer yakın aile bireylerine benzerler. Bu birçok genin aynı olmasından kaynaklanan aile içi bir benzerliktir.
Bir toplumun kalıtsal özelliklerinin incelenmesine klasik yaklaşım, insanlar da dahil bu çalışmalarda incelenecek süjenin uzun bir süre dış etkenlerden uzak yaşayan ufak bir grup üzerinde yapılmasıdır. Böyle grupların yeterince uzun bir süre bulundukları çevreden çıkmadan yaşamaları, onların giderek artan bir şekilde birçok müşterek gene sahip olmaları sonucunu doğuracaktır. Bu süre uzadıkça paylaşılan genlerin sayısı da artar. Bu, grup bireylerindeki benzemeyi artırır. Kişiler gruplarının dışındaki insanlara benzemezken birbirlerine daha çok benzemeye başlarlar. Bu genetik, kalıtsal bir havuz yaratmaktadır. Böyle gruplar üzerinde yapılan genetik çalışmalar, bireyleri değil, genel olarak grubun özelliklerini ele alarak inceler.
İnsanlık tarih boyunca kendi çevresi içinde çoğalarak yaşamını sürdürmüştür ve bu dünya yüzünde binlerce yıldır devam etmektedir. Hepimiz aynı kökten geldiğimize göre aramızdaki bu inanılması güç farklılıklar şaşırtıcı değil mi?
kırk bin yıl gibi kısa bir süre içinde insanlık ufak bir kabileden bugünkü milyarlarca kişiye ulaşmıştır. Bu zaman içinde birçok nesiller geçmiş, birçok dil ve kültür gelişip yok olmuştur. Bu sırada ayrılıklar ve beraberlikler yaşanmıştır.
Bunun sonucunda birçok insanla paylaştığımız genler vardır. Ama yakın çevremizle paylaştığımız genler daha çoktur. Hele hele yakın aile bireylerimizle paylaştıklarımız çok daha fazladır.
Ama dikkatle baktığımızda bizi biz yapan unsur hücrelerimizin içindedir. Gerçek kişiliğimiz kromozomlarımızın taşıdıkları bilgilerde yatmaktadır. Aslında hepimiz birbirimizin neredeyse aynıyız. Farkımız da genlerimizin birleşiminden kaynaklanan farklılıklardan ileri gelmektedir.